Özellikle yazılım e, sektörüne yönelik ürünleri var. E, Java üzerine uzmanlaşmış, Java ile kod yazıp e, kod geliştiren bir firma. E, yaklaşık on bir tane ürünü var. Bu ürünlerin e, büyük bir çoğunluğu dediğim gibi yazılım sektörüne, yazılım ekiplerine yönelik ürünler. Bunların dışında da aslında e, hani kendi hedefinin yazılım şirketleri olmasına rağmen e, süreç içerisinde doğal bir şekilde yazılım dışındaki sektörlere de e, kullanımına açılmış ürünleri var. Ee, dediğim gibi Avustralya lokasyonu, Avustralya, doğrudan lokasyonu Avustralya. Bununla beraber San Francisco'da bir ofisi var. E, Amsterdam'da bir ofisi var. E, ayrıca da hani e, dünyada da otuz yedi binden fazla müşterisi var. Bunlara da destek sağlamak için yaklaşık üç yüz tane partneri var. E, bir partnerlik sistemiyle çalışıyorlar. E, belirli aşamalardan geçen e, firmaları kendilerine partner olarak seçiyorlar ve aslında hani e, kendi ürünlerinin desteğini de bu partner firmalar üzerinden sağlayan bir firma.